Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda da bildiğiniz gibi Car Parking'de Tofaş'ı ne yaparsak yapalım satamıyoruz. Ancak bugün TikTok'ta öyle bir yöntem gördüm ki Tofaş'ı satabiliyormuşuz arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama Tofaş satılıyormuş. Bakalım gerçekten Tofaş'ı satabileceğiz mi? Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda benim altımda bir Tofaş var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ve bu Tofaş'ı pazara götüreceğim ve bu Tofaş'ı satmayı deneyeceğim. Bu arada ayarlardan gece gündüz döngüsünü açmak istiyorum. Çünkü öyle daha güzel görünüyor.
Nice.
Evet, şimdi dimdirek pazara gidiyoruz arkadaşlar ve bakalım Tofaş'ı satabilecek miyiz? Öncelikle Tofaş'ın satılmadığını göstereceğim. Tofaş'ın şu anda satılmayacağını ben de biliyorum. Çünkü yöntemi daha yapmadık.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen gidiyoruz pazara. Evet, pazarın yo-, pazara geldik. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş'ı satamıyoruz. Bedava arabanı satamazsın diyorlar. Yani Tofaş bize oyunun başında bedavaya geldi. Şimdi bunu bir de online'da deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen hızlıca online'a girelim.
Ben buraları kesmek yerine hızlandıracağım çünkü bazı arkadaşlarımız inanmayacaktır. Hemen çok oyunculuğa giriyoruz. Çevrim içi oyun diyoruz. Ve şehir, şehirden başlıyoruz. Evet, yüklenmesini bekliyoruz. Evet, evet o neydi lan?
Evet, her neyse ne olduğu önemsiz. Online'a geldik ve bu adamın arabasında ne yazıyor önce ona bakacağım. Pazar şehir iki şehir bir meydan köy otel burgerci <laughs> benzinci ne mutlu Türk'üm diyen adam bayağı güzel bir otobüs yapmış. Her neyse biz şu anda önemli olan otobüs değil. Şimdi şu arabadan
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
şu pazara bir gidelim arkadaşlar. Araba nereden çıktı ya? Hemen pazarın yolunu tutuyoruz. Pazarımız hemen burada arkadaşlar. Evet, pazara gelince benim oyun niyeyse kasıyor arkadaşlar ya. Nedenini çözemedim. Benim oyun pazara gelince niyeyse bir kasıyor. Büyük ihtimal çok fazla kişi var ve bu, bu, bu nasıl bir araba lan? Böyle bir araba mı varmış lan oyunda?
Bir geçeyim Allah aşkına ya. Bir salın da geçeyim ya. Evet, geldik şimdi pazara. Şurada deneyeceğiz. Burada deneyemiyoruz ki, adam var ya. Online'da sıkıntı işte arkadaşlar. Online'da bu işi denemek sıkıntı. Şimdi duman da bir gizleyeyim de. Bu adamın arabası niye saçma sapan duruyor ya? Evet, şuraları bir geçebilsek. Evet, şimdi şuradan göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bedava arabayı satamazsınız diyor. Ve insanlar küfür ediyor. Her neyse, biz buradan kaçalım. Hadi yöntemimize geçelim. Evet arkadaşlar, yöntemimiz çok zor bir şey değil. Tek yapmamız gereken ayarlardan ayarlara giriyoruz. Ve buraya dil, dil ayarları yazıyoruz. Dil. Ve aratıyoruz. Aramasını bekliyoruz. Dil ve bölgeye giriyoruz. Size farklı olabilir. Buradan telefon dilini İngilizce yapıyoruz. İnşallah video kaydı alıyordur. İngilizce yapıyoruz. Yaptık. Umarım kayıt almıştır. Ee, ben bir kayda bakıp geliyorum. Evet, Allah'tan kayıt almış arkadaşlar. Her neyse, hadi oyunumuza geçelim. Bakalım cidden bu yön-,
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
bu yöntem Tofaş'ı bize sattırabilecek mi? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar oyunumuzdayız. Bu arada oyun, o
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
telefonun dilini İngilizce yapınca oyunumuzun dili de İngilizce oldu, görmüş olduğunuz gibi. İngilizce yazıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Her neyse. Hadi gidip bir bakalım bakalım Tofaş'ı cidden satabiliyor muyum?
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Biliyor muyuz? TikTok'taki arkadaş telefon dilini İngilizce yapınca Tofaş'ı satabildiğini iddia ediyor. Bakalım satabilecek miyiz? Şu an telefonumuzun dili İngilizce. Hemen gidiyoruz. Ben de heyecanlıyım. Sizlerle birlikte deniyorum. Evet. Arkadaşlar bu olay gerçekmiş herhalde, bilmiyorum. Şimdi şuraya Tofaş yazacağım. Bu klavye yeni geldi. Telefonu İngilizce yapınca. Evet.
Telefon elli bin yapacağım. elli milyar yaptım herhalde. Arkadaşlar bu olay gerçekmiş. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş'ı satılığa koyduk. Bunu bir de online'da deneyelim. Hadi gelin. Bu arada görmüş olduğunuz gibi buralarda hep İngilizce oldu. Hemen online'a gidip deneyeceğim. Bakalım online'da da satabilecek miyiz?
Acayip merak ettim. Şu an serverimiz İngilizce, Türkçe var mı? Türkiye serveri var mı? Niye İngilizce olarak? Şey ki Türkçe serveri yok mu? Evet, Türkiye. Türkiye'yi seçtim. City dedim. Bakalım satabilecek miyiz? Tofaş'ı Türkiye'de. Türkiye serverinde. Türkiye'den dönelim. Ben bir konuşamadım.
Evet, geldik. Bu arada ne oldu lan oyunun grafiklerine? Oyunun grafikleri bir anda tuhaf oldu. Heh, tamam, düzelttik. Oyunun online'a bağlanınca niyeyse grafiklerinde bir bozulmalar oluyor. Neyse. Şimdi pazara gidiyorum ve oyun kasıyor. Her neyse hemen pazara doğru yola çıkıyoruz. Şu an pazara doğru gidiyorum arkadaşlar. Acayip heyecanlıyım. Bakalım Tofaş'ı satabilecek miyiz pazarda? O, o araba nereye kayboldu la? Evet, geldim. Şu an buraya giriyorum. Ve arkadaşlar Tofaş'ı satabiliyoruz. Lan bir dur Tofaş. Evet, Tofaş'ı satabiliyoruz arkadaşlar. Şaka değil. Bildiğiniz Tofaş'ı satabiliyoruz arkadaşlar. İnanamıyorum. Tofaş'ı satabiliyoruz. Şu an kimse almasın diye elli bini, elli bine sattım.
Elli bine sattım.
Ve inanamıyorum arkadaşlar. Tofaş'ı satabiliyoruz. Oyunun dilini İngiliz, ay, telefonun dilini İngilizce yapınca Tofaş satılıyormuş. Gerçekmiş. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görmüş olduğunuz gibi Tofaş'ı satabiliyoruz.
The one and only Skenny Beats.